Go to hell!
Allora viene a letto con questo povero stronzo!
Putain, on étouffe ici en plus.
しかし、己の幼女に手を出すとは、犬畜生にも恥ずべき行いだ。
Küfür sadece öfkenin patlaması mı yoksa insan zihninin en dürüst dışavurumlarından biri mi? Amerikan Psikoloji Derneği'nin yayımladığı ve American Psychologist dergisinde yer alan bir araştırmaya göre küfretmek yalnızca duygusal bir boşalma değil, aynı zamanda fiziksel performansı da artıran ölçülebilir bir etkiye sahip. Çalışma İngiltere'de Keele Üniversitesi'nde görev yapan psikolog Doktor Richard Stephens liderliğinde yürütüldü. Stephens ve ekibi insanların normalde bilinçli ya da bilinçsiz biçimde fiziksel kapasitelerini tam kullanmaktan kaçındıklarını, küfretmenin ise odağı artırarak kişinin kendine güvenini yükselttiğini ve sınırlarını biraz daha zorlamasını sağladığını belirtiyor. Araştırmalarda katılımcıların ellerini buzlu su içinde tutma süreleri ve sandalye şınavı gibi zorlayıcı egzersizlerde vücut ağırlıklarını ne kadar süre taşıyabildikleri ölçüldü. Küfreden katılımcıların nötr kelimeler kullananlara kıyasla acıya daha uzun süre dayanabildiği ve fiziksel olarak daha yüksek performans gösterdiği gözlemlendi. Bu etkinin nedenini anlamak için araştırmacılar toplam yüz doksan iki katılımcıyla iki kontrollü deney gerçekleştirdi. Katılımcıların egzersiz sırasında her iki saniyede bir kendi seçtikleri bir küfür kelimesini ya da nötr bir kelimeyi tekrar etmeleri istendi. Deney sonrasında katılımcıların özgüven düzeyleri, dikkatleri, psikolojik akış halleri ve sosyal çekincelerinin azalıp azalmadığı ölçüldü. Sonuçlar küfür eden bireylerin kendilerini daha odaklanmış, daha güçlü ve daha az çekingen hissettiklerini, bunun da performans artışını doğrudan etkilediğini ortaya koydu. Araştırmacılar bu durumu beynin kısa süreli bir disinhibition yani ketlenmenin azalması durumuna girmesiyle açıklıyor. Stephens'a göre küfür ilaçsız, maliyetsiz, kolay erişilebilir ve gerektiğinde performansı artırabilen doğal bir araç. Çalışmanın ortak yazarı Alabama Üniversitesi'nden fizyoterapist Nikos Weshmut ise küfretmenin topluluk önünde konuşma gibi tereddüt yaratan durumlarda da performansı etkileyip etkilemediğini araştırmaya devam ettiklerini belirtiyor. Dünyanın her yerinde insanlar farklı dillerde ama aynı ihtiyacı karşılamak, rahatlamak, sınır çizmek, bağ kurmak, ruhunu boşaltmak için küfrediyor. Peki ama neden? Küfür neden bu kadar evrensel? İnsanlık tarihine baktığımızda hemen her kültürde küfürle karşılaşıyoruz. Diller değişiyor, toplumlar dönüşüyor, inançlar evriliyor ama küfür hep sabit, hep aynı. Çünkü küfür yalnızca kaba bir ifade değil. Öfkenin, mizahın, yaratıcılığın, sosyal bağların ve hayatta kalma refleksinin dildeki karşılığı. Psikolojik açıdan küfür adeta bir duygusal vana. İnsan yoğun stres, acı, hayal kırıklığı yaşadığında beynin duygusal merkezleri devreye girer. Küfretmek biriken gerilimi anlık olarak boşaltır.
Bu sadece zihinsel değil, bedensel bir rahatlama da yaratır. Küfür dakikaların anlatmaya yetemeyeceği öfkeyi yansıtmada adeta bir kısa yol, bir hap görevi görüyor. Küfredenler edip rahatladığını söylüyor. Bir ben, bir de Sibel Can sanırım küfür etmeyi bilmiyoruz.
En sevdiğiniz küfür ne?
Hiç küfür bilmem etmem. Ve yanımda zaten öyle bir şey kimse yapamaz. Küfürlü bir ortam, yani küfür eden biri hiç sevmem. Ya benim yok öyle küfür. Yani düşünüyorum da ben küfür, gerçekten hiç küfür.
Aynı zamanda küfür güçlü bir sosyal bağlayıcı. Askerlikte, tribünde, yakın arkadaş gruplarında ortak küfür dili insanları birbirine yaklaştırır. Ortak bir sertlik, ortak bir mizah, ortak bir dil oluşur. Küfür bazen samimiyetin dili olur. Tabii onu kullanmanız da yine samimiyetin derecesine bağlıdır. Küfür aynı zamanda bir güç gösterisidir. Tartışmalarda karşı tarafı bastırma, sınır çizme, psikolojik üstünlük kurma aracıdır. Dil burada bir silaha dönüşür ama bu aşamada bu silah size de zarar verebilir tabii ki. Bir diğer boyut ise tabu yıkımıdır. Küfür toplumun dokunulmaz saydığı alanlara girer. Yasak olanı söylemek kısa süreli bir özgürlük hissi yaratır. Bu yüzden doğru yerde kullanılan küfür mizah üretir. Şok etkisi yaratır ve gerginliği boşaltır. Ve elbette yaratıcılık. Zeki kurgulanmış bir küfür sadece hakaret değil, küçük bir edebi performanstır. Benzetmeler, abartılar, ritim ve hikaye kurma becerisi içerir. Ama burada asıl ilginç soru şudur. Toplumlar nasıl deşarj olur? Küfürle mi yoksa başka bir şeyle mi? Mesela Avrupa kültürüne baktığımızda insanlar streslerini içerek, eğlenerek, şarkı söyleyerek boşaltır. Eğlence onlar için bu tarz bir boşalma biçimidir. Doğu toplumlarında ise deşarj çoğu zaman acı üzerinden olur. Örneğin İran'da Caferi kültüründe insanlar yasla, ağlayarak, bedenini yıpratarak aranır. Duygusal boşalma orada acıyla gerçekleşir. Peki bizde durum nasıl? Biz ne Batı gibi eğlenerek boşaltıyoruz içimizdeki öfkeyi ya da sevinci veya herhangi bir duyguyu, ne de doğudaki gibi yasla. Bizim deşarj yöntemimiz sinirlenmek ve küfretmek. Sosyolog Norbert Elias'ın söylediği gibi eskiden insanlar şiddeti gladyatör arenalarında boşaltıyordu. Yani şiddet duygusunu o alanlarda boşaltıyorlardı, tatmin ediyorlardı. Sonra bu sinemaya, tiyatroya, spora dönüştü. Bugün bizde bu katarsisin en yoğun yaşandığı alan tahmin edeceğiniz gibi futbol tribünleridir. Stadyumlar adeta modern bir ritüel alanıdır. İnsanlar orada bağırır, söver, öfkesini boşaltır. Normal hayatta asla söylemeyecekleri şeyleri binlerce kişiyle birlikte söylerler. Çünkü artık birey değillerdir orada. Kalabalığın bir parçasıdır her bir birey. Bir role girerler ve orada ait olma hissini de en derinden yaşarlar. Bu his gerçekten çok önemli ama başka bir videonun konusu diyorum ve devam ediyorum. İngilizce'de küfür kısa ve sınırlıdır ama Türk için tek kelime yetmez.
Türk kültüründe sözlü anlatım çok güçlüdür. Mesajın akılda kalması için çarpıcı, hatta biraz da sarsıcı olması gerekir. Çünkü şok eden ifade hafızayı mühürler. Yani tekrarlayan, yer yer sertleşen anlatım, hikaye, vurgu ve bazen küfür bizim kültürel hafızamızın da bir taşıyıcısıdır. Bilimsel araştırmalar da küfrün faydasını destekler. Yapılan çalışmalar küfreden insanların acıya daha uzun süre dayanabildiğini gösteriyor. Çünkü küfür vücudun savaş ya da kaç sistemini aktive ediyor. Ancak her şeyde olduğu gibi bunun da bir dozu var. Sürekli küfreden biri için etkisi elbette ki azalıyor. Sonuçta küfür insan doğasının dürüst bir yansıması. Bastırılmış duyguların, toplumsal tabuların, yaratıcılığın ve hayatta kalma içgüdüsünün kesiştiği bir nokta. Dil bir alet çantasıysa küfür onun çekicidir. Bazen kırar, bazen şekillendirir deniyor. Ben kanalımda merak ettiğim konuları araştırıp anlatıyorum. Küfür etmenin etik olmadığını da, insanlar arasındaki şiddetin dozunu artıran bir unsur olduğunun da unutulmaması gerektiğini ekliyorum. Küfürsüz, stressiz, huzurlu günler diliyorum. Sevgiler, hoşça kalın.